Allah'ın dini insan fıtratına uygun bir dindir. Ya da insanın fıtratı Allah'ın dinine tıpatıp uygun bir fıtrattır. Bakın, Allah insanı yaratmış, insana bir fıtrat vermiş, sonra o insana bir elbise göndermiş din diye, o elbiseyi de tam ona uygun biçmiş Rabbimiz. Yani insana gönderdiği dini insan fıtratına uygun olarak göndermiş. Allah için söyleyin. Fıtratı bozulmamış bir insan içkiyi sevebilir mi? Mümkün mü? Mümkün değil. Allah için söyleyin. Fıtratı bozulmamış bir insan zinadan hoşlanabilir mi? Mümkün değil. Allah için söyleyin. Fıtratı düzgün bir insan nikah yasasını sevemez mi? Sever tabii. Allah için söyleyin. Fıtratı bozulmamış bir insan namazı sevmez mi? Elbette sever. Orucu sevmez mi? Elbette sever. Bakın, Allah'ın gönderdiği din bizim fıtratımıza uygun bir din. Allah'ın bizim için ölçüp biçip gönderdiği o elbise tam bizim bedenimize uygun bir elbise ya da Allah'ın gönderdiği o elbiseye bizim bedenlerimiz tıpatıp uygun bir fıtratta yaratılmış. İşte bakın, Allah diyor ki Allah o fıtratı dine uygun, dini de insana uygun ayarlamıştır. La tebdile li halkillah. Allah'ın yaratışında da değişme olmaz. Adem neyse siz de osunuz. Nuh Aleyhisselam neyse siz de osunuz. İbrahim Aleyhisselam neyle sorumlu kılınmışsa şu anda sizler de aynı şeyle sorumlu kılındınız. Yani insan hiç değişmemiştir. İnsanın fıtratı hiç değişmemiştir. Belki insanın üzerine giydiği elbise değişmiştir. Ama fıtrat Adem atamızdan bugüne hiç değişmemiştir. Sizler öncekilerin sorumlu kılındığı kulluklarla sorumlusunuz. Zâlike dinul kayyim. İşte kayyim din budur. İşte insanı ayakta tutacak din budur. Budur. İşte insanı kıvamında tutacak din budur. İşte hayatı düzenlemesi gereken din budur. İşte kayyum olan Allah'tan gelen kayyim din budur. Allah kayyumdur. Ne demek? Varlığı kendisindendir. Varlığı konusunda kimseye muhtaç olmamıştır. Varlığının devamı konusunda da Allah'ın kimseye ihtiyacı yoktur. Yani kendi kendine var olan, kendi kendini kendine varlığını sürdüren bir Allah'tan gelen bu din de kayyimdir. Yani bir başka sistemin sağlamasına ihtiyacı olmadan, bir başka sistemin desteğine ihtiyacı olmadan kıyamete kadar tüm kullarının problemlerini çözümleyecek, kıyamete kadar tüm müntesiplerini cennete ulaştırabilecek kayyum olan Allah'tan gelme kayyim bir dindir bu din. وَلَكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Ama insanların çoğu bu gerçeği bilmiyorlar. Allah'ın kayyum olduğunu bilmeyenler, Allah'ın gönderdiği dinin kayyim bir din olduğunu, kıyamete kadar dimdik ayakta durabilecek bir din olduğunu anlamaları zaten mümkün değil.